Merhaba arkadaşlar. Bugün PNG yapma, PNG ile JPEG arasındaki farklar, dekupe yapma konularını beraber işleyeceğiz. Öncelikle burada bir fotoğrafımız var. Bu fotoğrafta bir model araba var. Arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. JPEG dosyalarımızda PNG arasındaki farkı en iyi bakarak, uygulayarak anlayabiliriz. Normal katmana dönüştür diyoruz. Tutuyoruz fotoğrafımızı. Diğer fotoğrafın üstüne atıyoruz. Bu arkadaşlar JPEG olan fotoğrafımız. Yani arka planları, şu bölümleri beyaz fonla kaplanmış fotoğraftır. Şimdi size PNG yapmayı da göstereceğim. Birkaç yöntemi var. Bunlardan bir tanesi sihirli silgi aracının üzerine gelip tek tıkla yok edebilirsiniz. Bu şekilde PNG olmuş oluyor. Arka bölüm yani. Yani şu kare kare görünen yerler transparandır, saydamdır. Fotoğrafımızda gözükmez. Bunu en iyi nasıl anlayabiliriz? Tekrar uygulamasıyla anlayabiliriz arkadaşlar. Yan yana koyduğumuz zaman aradaki farkı görüyorsunuz. Farklı bir yöntemle de bunu yapabilirsiniz. Ctrl Z ile işlemimi geri alıyorum. Burada hızlı seçim aracı var arkadaşlar. Bir de sihirli değnek aracı var. Nesne seçme aracında. Sihirli değnek aracına seçip tek tıklamayla beraber bu şekilde seçim yapabiliyorsunuz. Ondan sonra da delete tuşuna basarak o bölümünde yine seçiyorsunuz. Aynı şekilde seçme işlemiyle beraber beyaz olan fon bölümü kesiliyor. Tekrar logomuzu alıyoruz. Buraya getiriyoruz. Görüyorsunuz aynı kesim yapılmış. Üst üste koyabiliriz şu şekilde. Katmanları birleştirme kısa yolunu da göstereyim size arkadaşlar. Dördüncü katmanla üçüncü katman seçiliyken, dördüncü katman seçiliyken Shift tuşuna basıp üçüncü katmanı da seçiyoruz. Ctrl E ile iki katmanı birleştirebiliyoruz. Artık katmanlarımız tek oldu. Bu da bir yöntemdir. Bazen bazı fotoğraflarda veya işte yazı çalışmalarımızın üzerinde çift çift olması daha iyi bir etki yaratıyor. Daha yoğun bir etki yaratıyor. Bazen bunlar kullanılabiliyor. Şimdi arkadaşlar PNG dediğimiz fotoğrafımız bu. Arka bölüm şeffaf. JPEG olan fotoğrafımız da bu. Bu iki fotoğrafla bunları göstermiş oldum. Bunları siliyorum. Burada bir tane daha fotoğrafımız var. Bakın bu da PNG formatla görüyorsunuz. Arka plandaki şeffaflık sabit kalıyor. PNG bölümümüz fotoğrafa geliyor. Bu şekilde konulabiliyor. Ctrl T ile beraber boyutumuzu küçültebiliyoruz. Bu şekilde Boyutumuzu küçültüp istediğimiz yere resmimizin, fotoğrafımızın istediği bölüme koyabiliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bir de burada mesela bu yoğunlukta istemiyorsanız eğer bu görseli, PNG görselini, buna biraz opaklığını azaltarak hafif saydam bir görünüş sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde buradan ayarlayarak hafif saydam bir görünüş sağlayabilirsiniz. Mesela siz bu fotoğrafın bütün haklarına sahipsiniz. Örneğin bu şekilde fotoğrafınıza şeffaf bir görsel ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Opaklığınızı biraz daha düşürelim. Şu şekilde bir şeffaf görsel ekleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar dekupe yöntemiyle bir fotoğrafı kesip diğer fotoğrafımızın üzerine koymayı çalışacağız. Mouse'umuzun alt kısmına basarak orta bölümdeki topu ileri doğru iterek görselimize yaklaşıyoruz arkadaşlar. Yakın çalışmanızda fayda vardır bu yöntemle beraber. Şimdi ilk önce buradan bir seçim aracımızı alıyoruz arkadaşlar. Kavis kalem aracını tercih ettim ben ve görselimi kesmeye başlıyorum. Evet, şu noktadan tutup farklı bir nokta atayabiliyorsunuz bu araçla beraber. Kesme işlemimize yavaş yavaş başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ufak hareketlerle. Ufak eğimli yüzeyleri tanıyabiliyor ama yanlış da tanıyabiliyor. Noktaların üzerine gelerek bunları düzeltebilirsiniz. Bir miktar içten alabiliyor bazen isteğinize göre. Bazen bunu istemeyebilirsiniz. Aslında daha da yaklaştırmak gerekiyor. Daha iyi bir kesim için daha ayrıntılı çalışmak gerekiyor. Pikselleri görerek çalışmak gerekiyor ama bu bir eğitim videosu olduğu için biraz da yakın çalışalım. Çünkü hatalarımız var. Onları görelim. Şuralarda hatalar var. Bunları biraz daha içten alabiliriz arkadaşlar. Şu bölümü biraz içten alabiliriz. Ortaya bir nokta atayıp şuralar içten gelmiş biraz. Bir miktar kaydırabiliriz. Buralarda bir sorun gözükmüyor. Şurada bir içten gelme var. Güzel, biraz düzeltebiliriz.
Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi seçimimizi yapıyoruz. Az kaldı. Bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi daha ayrıntılı olması için biraz daha yakınlaşın ve daha noktaları daha sık şekilde çalışırsanız daha ayrıntılı, daha güzel bir çalışma olur. Bu şekilde seçimimizi yapıyoruz. Ctrl 0 tuşuyla uzaklaşıyoruz fotoğrafımızdan. Sağ klik yapıp seçimi yap diyoruz arkadaşlar. Bir şeklinde kalması idealdir. Ctrl J ile burada seçili alanı kesme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda kesme işlemimiz tamamlandı. Bunu bu şekilde alıp diğer görselimizin üzerine koyduğumuz zaman ve Ctrl T ile beraber istersek büyütebiliriz. Bu şekilde büyütebiliriz arkadaşlar. Böyle bu şekilde arkaya ya da yukarıya görseli alabiliriz. Bu şekilde bir seçim yapmış olduk. Bu da yine PNG formatlı oldu. Peki PNG bir formatlı bir görselimizi nasıl kaydederiz? Bir de burada bir özelliğimiz vardı. Onu bir bakalım. Evet, bir bakalım. Kesim diyoruz arkadaşlar. Üst, alt, sol ve sağdan transparan pikselleri bulup otomatik olarak yok edecek bir yöntem. Tamam diyoruz. Evet, şu anda bu görselimizi herhangi bir çalışmanın üzerine attığımız zaman video çalışmalarının içerisine de atabiliriz. Çok büyük ebatlı olarak boş pikselleri almak yerine bu şekilde ölü pikselleri yok etmiş şekilde almak çok daha mantıklıdır. Ekstra küçültmenize gerek kalmaz. Bu şekilde çalışmalarınızı kaydetmeniz daha mantıklıdır arkadaşlar. Şu kısımlar kare kare olan yerler biliyorsunuz transparan görüş gözükecek. Dosya bölümünden Buradan farklı kaydet diyoruz arkadaşlar. PNG'nin bakın burada farklı şeyler çıkıyorsa size farklı resim formatları, bunlardan sadece PNG olanını seçiyorsunuz. Burada herhangi bir isim verebilirsiniz görselimize. PNG olarak kaydediyoruz arkadaşlar. Şu an görselimiz PNG olarak kaydoldu. Bunları kapatıyoruz arkadaşlar. Testini yapalım. Dosya bölümünden aç diyoruz. Buradan herhangi bir fotoğraf seçiyoruz. Dosya bölümünden aç diyoruz. Burada bakın PNG fotoğrafımızı alıyoruz. Diğer fotoğrafımızın yanına koyuyoruz. Ctrl T ile beraber bunu ufaltıyoruz. Tabi fotoğrafımızdaki araba çok küçük olduğu için çözünürlükleri de biraz yani düşük oluyor. Ne kadar küçük, büyük bir fotoğrafta küçük bir nesne kestiğiniz zaman çözünürlüğü de düşmüş oluyor. Ctrl T ile yönünün açısını da sağa sola kaydırarak değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.